FİRAVUNLARIN tarih felsefesinde peygamberler yoktur. Firavunlar tarihlerini kendileri yazarlar. Firavunlar tarihlerini kendileri yazdırırlar, tarihi kendileri yazdırırlar ve Firavunların tarih perspektifinde peygamberlere yer yoktur. FİRAVUNLARIN şu anda da öyle okudukları, okuttukları tarih kitaplarında vahye, Allah'a, peygambere yer yoktur. FİRAVUNLARIN tarih kitaplarında Adem'den, Nuh'tan, Hud'dan, Musa'dan, İbrahim'den söz edilmez. Çünkü onlar materyalisttir. Allah'ı reddeden, vahyi reddeden materyalist tarih felsefesinde peygamberlere yer yoktur. Bakın tarih kitaplarına, mesela Mısır tarihine bakın. Mısır'ı Mısır yapan Yusuf Aleyhisselam'dan ve Musa Aleyhisselam'dan tek satır bilgi göremezsiniz. Yoktur. Yahu Musa Aleyhisselamsız, Yusuf Aleyhisselamsız Mısır Mısır değil ki. Bakın Mısır tarihine, peygamberlerden bir satır bile bilgi göremezsiniz. Arabistan tarihini okuyun. Arabistan'ı Arabistan yapan Salih Aleyhisselam'dan ve de İsmail Aleyhisselam'dan bir tek cümle bile bilgi alamazsınız. Bakın genel tarihi okuyun. O genel tarihin baş imamları, baş mimarları olan peygamberlerden söz edilmez. Bakın tarihe, ezenlerden söz ederler, firavunlardan söz ederler, zalimlerden, despotlardan, işte yapıtlardan, piramitlerden söz ederler. Ama Musa Aleyhisselam'dan tek satır söz yoktur. Ezilenlerden, mustazaflardan, Müslümanlardan tek cümle yoktur. Niye? E çünkü müşrik tarih felsefesinde, materyalist tarih felsefesinde peygamberlere asla yer yoktur.